Günümüzde dünya nüfusunun önemli bir bölümünü üç dinin mensupları, Yahudiler, Hristiyanlar ve Müslümanlar oluşturmaktadır. Yahudilerin kutsal kitabı olan Eski Ahit otuz dokuz kitaptan oluşur. Bunların ilk beşinin Hazreti Musa'ya vahyedilen Tevrat'ın bölümleri olduğu kabul edilir. Diğer kitaplarsa diğer Yahudi peygamberlerine vahyedilen veya onların işlerini anlatan yazılardır. Yeni Ahit olarak da bilinen İncil ise Hristiyanların kutsal kitabıdır ve dört İncil'le çeşitli mektuplardan oluşur. Yahudilik ve Hristiyanlık zaman içinde bazı bozulmalara uğramış, kutsal kitaplarının içine bazı batıl inanışlar ve hurafeler karışmıştır. Ancak yine de bu iki dinin kitapları incelendiğinde hak dine ait pek çok inanç esasının ve ahlaki değerin korunmuş olduğu görülmektedir. Bunlar üç dinin ortak inanç esasları ve ahlaki değerleridir. Bu ortak değerlerin tespit edilmesi, üç dinin mensuplarının birbirlerini daha yakından tanımalarını ve birbirlerine daha çok yakınlık duymalarını sağlayacaktır. Böylece samimi olarak Allah'a iman edenlerin ittifakı için gerekli altyapı da oluşacaktır. Şimdi bu ortak inanç esaslarından bazılarını kısaca inceleyelim.
Alemlerin Rabbi olan Allah, insanları, birbirinden farklı canlıları, rengarenk çiçekleri, tonlarca su taşıyan bulutları, gezegenleri, kısacası tüm evreni yoktan var edendir. Evrendeki eşsiz tasarım, sanat ve uyum, Allah'ın var ettiği yaratılış delilleridir. Rabbimizin her şeyi yarattığı Kur'an'da şöyle bildirilmiştir.
Ona mülkünde ortak yoktur. Her şeyi yaratmış, ona bir düzen vermiş, belli bir ölçüyle takdir etmiştir. Aynı gerçek İncil'de şöyle geçmektedir. Göğü, yeryüzünü, denizi ve onlarda bulunan her şeyi yaratan O'dur. Tevrat'ta ise bu gerçek şu şekilde yer almaktadır. O Allah ki gökleri ve yeri, denizi ve içlerindeki her şeyi yaratan, ebediyen hakikati koruyan.